Arkadaşlar merhaba. Türkiye'de Madenler serisiyle boksitle devam ediyoruz. Boksit alüminyumun ham maddesi. Ülkemizde çıkarıldığı yerlere harita üzerinden bakacak olursak öncelikle haritamızı oluşturalım. Arkadaşlar alüminyum hafif ve dayanıklı bir madde. Bu yüzden özellikle ulaşım araçlarında hafifliği sebebiyle tercih edilen bir madde diyebiliriz. Eskiden beri mutfak eşyası yapımında da sıkça kullanılan bir madde. Günümüzde de aynı şekilde işte tava yapımında, tencere yapımında, demlik yapımında kullanılıyor. Bununla birlikte tabi inşaat sektöründe de kapı pencere yapımında yaygın olarak kullanıldığını, dış cephelerde kullanıldığını ifade edebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de 4 noktada bu maden çıkartılıyor. Konya Seydişehir, Adana Saimbeyli, Antalya Akseki ve Muğla Milas bu madenin çıkarıldığı yerler arasında arkadaşlar. Konya Seydişehir'de aynı zamanda bu maden işleniyor. Endüstri ile birlikte kullanım alanı arttı dedik. İşte gıda alanından ambalaj yapımına kadar konserve ürünlerde kullanılan bir ürün. Yani oldukça kullanım alanı geniş diyebiliriz. Çıkarıldığı yerleri şöyle hemen yazacak olursak Konya Seydişehir dedik. Adana Saimbeyli, Antalya Akseki ve Muğla Milas. İşleme tesisi de yine Konya Seydişehir arkadaşlar. Özellikle hafif olduğu için araç yapımında, otomotiv parçalarında tercih edilen, havacılıkta bolca kullanılan bir malzeme alüminyum ve onun ham maddesi boksiti bu dersimizde inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.